Çekme, çek. Lütfen. Çekme. Hayır, çekmeyin. Dinliyorum.
Tamam.
Boşaltabilir miyiz? Lütfen. Lütfen. Ersin gitti. Ersin dışarıda, dışarıda. Ersin dışarıda.
Buna
Buket, Buket.
Buna ne oluyor lan? Buna ne oluyor lan?
Git Ersin'i al şimdi.
Ersin öldü galiba. Bayıldı.
Yardımcı olalım.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et.
Sakin, sakin.
Ersin'i kurtarın ne olur. Ersin ölmesin ne olur. Allah rızası için.
Devrilecek masaya.
Ersin ölmesin.
Buradan bir ayrılalım. Abi yukarı çıkacağız.
Allah.
Bir saniye, bir saniye. Şöyle
Allah ne olur Ersin ölmesin. Ne olur Ersin ölmesin ne olur Allah.
Dur bakalım, dur sakin ol.
Ne olur Ersin'i kurtarın. Ne olur.
Şeyde, o, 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 o söyledi ya, biliyoruz onun olduğunu. Ee, ev sahibi ne dedi ismi?
Serdar Mutlu.
Şey, Sefa yazar mısın Serdar?
Kız mı var orada?
Abi gitmiş galiba erkek, erkek, erkekle konuştum abi. Çok kötüydü diğer arkadaşım.
Su alttan akıyor.
Ya bu binayı tanıyan kim var?